Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Biz yine çiçek derdindeyiz bugün. Herkese hayırlı kandiller bu arada her şeyden önce. Kandiliniz mübarek olsun. <laughs> Görünmüyor ki. Görünmüyor kız. Allah'ım benim bunlar da bir ayrı alamet. Benim Dışişleri Bakanı gel bir pazar dolaşalım diye götürdü beni. <laughs> Asıl gereken ihtiyaçları almadan kendini çiçekçiye attı. Şuradan şuradan derken beni oraya götürdü bir şekilde.
Saçma ya.
Orada ne kadar gözünün tuttuğu çiçek varsa aldı geldi. Şu anda da çiçek dikmeyle meşgulük. Ne yapalım? Biz de böyle balkonda, küçücük balkonlarda idare ediyoruz işte. Toprak hevesimizi gidermeye çalışıyor. Çok ya, o kadar mı olacak?
Ne? Ya diktikten sonra dibini dolduracağım.
Ha.
Ya nasıl koyacağım?
Şu da ondanmış bak, ben büyümüyor sanıyordum.
Hı.
Güzel mi çiçeklerimiz?
Çekti çekti ya sen ya.
<laughs> Çaktırma dedi.
Bilmiyorum gibi. Dur ya ben.
O horoz kuyruğu muymuş neymiş o, çok güzel.
Güzel. Şunu renk renk al.
Dur aklına bir de onu sokma Rabiş.
Alsın alsın, o çok güzel. Şundan güzel.
Bak şu da Bak yine gideceğim diyor.
Gideceğim şimdi. Dur.
Şu da aslan ağzı. <clears throat> Şu da karanfil.
Şundan güzel.
Hani fesleğen aldık değil mi?
Yok, şundan alın şundan.
Diktim bile.
Ondan alalım iki daha sevdiyse.
Çirkin.
Hı? Allah yine kızacak bize.
Şunu kat da bitsin.
Yok.
Şunu.
Yakar. Hepsine katır. Daha iki tane daha var.
Yani hepsini az az kat canım. Kat dedim diye hepsini birden döktüm mi?
Şimdi şunları boşaltırız.
Daha domatesimiz, biberimiz dikilecek.
İşte şu onları dikelim de.
<laughs>
Nereye koyacaksınız acaba?
Kızım işte şuraya şey yaparız.
Saksıya şunları
Şunları
Yer yok ki.
söküyor. Şu yeşil soğanlara taktı kafayı.
sökeceğiz şimdi. Ya aman.
Onları sök de domates biber dikeyim diyor.
Patlıcan da aldım oradan bir tane.
Ne?
Ne bileyim.
Stil.
He.
Ne yapacağım patlıcanı?
Lan şey için, yemek için değil.
Tamam anladım da nereye koyacağım? Şunlar da tomurcuk Rabiş ablası bak hep.
Buna 3 koyuyorum Şehnaz, bu fazla büyümez. Büyür mü?
O sarkan büyür.
Şunlar öyle mi? O zaman ortaya mı alayım biraz?
Aha, o sarkanlar da.
İkişer tane mi yapalım?
Anca ikişer tane.
Neyse biraz varsa yeriz.
Bunun adı ne ki? Adını sorsaydık kıza. Bakımına bakardık ilk önce.
Bilmiyorum bakalım.
Çilekleri boşuna o odada kuruttuk vallahi.
Yok alacağım şimdi işte onlar. Onlar şunun dibine dikeceğim. Durursa durur.
Horozu bir.
Yakında. He horozu bir. Yakında hasada başlarız biz.
Şunları şöyle şunları alacağım. Şu küçükleri şu dursun da.
Neyi alacak?
Şunun dibine dikeceğim. Bir şey olmaz.
E büyüyünce ne yapacak?
Büyümez. Onlar öyle yukarı doğru çıkar.
Şu çilek. Bu büyümez de çilek.
O da büyümez.
Şu niye eğildi ki böyle? Ha, sert.
Vallahi bilmiyorum. O tarafa doğru, güneşe doğru eğiliyor. Çevir.
Her rengi var alın
He, doğru.
Var şurada.
He çok rengi çok da ben bodur çiçek ya pek
Alınsana.
Gidelim mi senden pazara da?
sevmem diye almadım. Aydın Bey iş başında. Niye sabah beri konuşuyordun da şimdi sustun? Kamerayı açtım adam lal oluyor.
İşim var.
Ha asıl şunu, abi şunu çıkar hele. Şu çok güzel, nasıl hoşuma gitti. Papatya. Şöyle bir de sarı papatya aldım. Aslında bunun beyazını istiyordum ben de. Beyaz yoktu. Neyse kapatayım çekmeyeyim de şu adam acık konuşsun. Dilini yuttu. Şöyle can sularımı da dökelim. Şu çiçekten bizim köyde ne kadar çok olur. Gitseydik getirirdik. Bir de örümcek var şeyde.
Ya.
<laughs> Arada sen de sulan. Sen şu yana bir gezsen çekmedin mi daha? Bir de şu çiçeklerimi göstereyim. Takipçimin birisi yazmışmış. Abla çiçeklerini yakından göster diye. Biraz da onun için çekiyorum. Şu da adını bilmiyorum, böyle bir çiçek uzununa gidiyor, kıvrılıyor. Şu da yaprağı güzel, yeni diktim onu da. Şunlar hep yeni dikili. Şunlar da kaktüsler. Bayağı büyümeye başladı. Şunlar pek olmuyor da.
Neydi bunun adını unuttum. Biraz da şu yanda var. Şu da dikine gidiyor. Ondan sonra da dalları kırılıyor. Onun için bağladım böyle. Masa çiçeği. Ama uçlarından kavruluyor sıcaklar çöktükçe. Şu da salon çiçeği. Bu da çok güzel oluyor ama büyümedi. Aydın şunu istiyor ama bu da tuttu mu acaba? Sökecek. Azıcık tutmuş gibi yeni diktiydim. Şu da kılıç. Rabi şunu bir götür babama. Şunu. Oraya tutmuyor mu al? Allah'ım babayla kız da
Adam seni bekliyor.
beklesin biraz. Ben onu nasıl bekliyorum? Şu da kauçuk. Kılıcın uçlarından da kurumaya başlamış. Sıcak kavuruyor. Çok sıcak olduğu için. Bambuyu da buraya getirdim. Orada olmadı. Şu da yaprağı güzel. Bu da yılbaşı. Bu da salon çiçeği, adını bilmiyorum. Aloe veralar da bir tuhaf oldu. Onları da öbür tarafa almak gerekiyor. Yani evin içi sera oldu arkadaşlar. Bunlar da salondaki çiçekler. Diğerleri oturma odasındaydı. Şu aş merdivenim de kuruyor. Ona çok üzülüyorum. Uçlarından kurumaya başlamış niyeyse. Bir de şöyle camın önüne bakalım. Bunlar da susamışlar. Aloe vera nasıl yavrulamış. Gölgeye koyuyorum olmuyor. Güneşe koyuyorum olmuyor. Bir yer bulamadım buna. İşte küpeli bayağı tazelenmiş, budadıydım. Şu da yaprağı güzelim. Güzel kızım. Işık düşüyor, görünmüyor ki. Şöyle tutunca görünüyor. Şu da begonyanın bir türü. Nasıl güzel açtı. Perde kıracak çiçeği. Şu da kılıç çiçeğinin boduruymuş. Şunun adını unuttum ya. Şunun adı neydi Aydın? Bu da kılıç çiçeğinin boduru. Şu da açelya.
Işık vurduğu için pek görünmüyor da. Şu da yaprağı güzel. Bu da dikine çıkıyor niyeyse.
Kurumuş bu ya. Arkaya geç de seç dedim.
Şu da masa çiçeği. Ne kurumuş?
Şu. Hiç mi görmedim? Ben görmedim, sen görmedin.
Camın önü de böyle dolu arkadaşlar. Balkonu da gösterdim zaten. Şöyle perdeyi çekeyim de. Burası az güneş görüyor diye buraya aldım. Ne kurumuş?
Şu.
Yok be, daha tazeleniyor, tomurcukları var ya. Daha dipleri düşecek.
Şunun altından çıkart bir tane şey altı.
<clears throat>
Şunu çıkart. Al. Al onu al.
Cabiş, o terliğinle içeri girme.
Sula. Sula şunu. Şuna dikeyim mi onu?
He, dik de baksana diplerinden belki tazeleniyor, yazık. Şöyle can sularını da dökelim. Şişeyle dökülmüyor ki. Ben kovaya su doldurayım da tasını dökerim. Bunlar hep demire yerleşecek. Şunlar takılacak. <clears throat>
Ablam bile atacağım.
Şu yeşermiş gibi geldi de, şu kuru da. Yine de şansımızı deneyelim. Atmayalım da yaz.
Onu sonra.
Susamış, su dökeceğim. Bak hele nasıl kıvrılmış. <clears throat>
Değiştiririm onu şimdi. Şuraya bir daha şu sarmaçığı aldım buraya. Şunu da aldım. Bunu da boşalttım.
Şunlar pek sıktı olmuş ama. Aynı kök mü?
Bir tane o ya.
Ha.
Şehnaz dün diktik ya, aldım ya.
Ha.
Bunu.
Şunlar da pek güzelmiş. Çıtır çıtır pıtır.
Güzel. Şuraya diksem olur mu ki diyor.
Ama büyüdükçe kapatır gibi duruyor.
İç içe kapatmaz ya. Şöyle iyi olmaz mı? Değil mi? Rengarenk olur birbirine.
Bence kapatır. Çünkü çok büyüyor şunlar.
Şunun ortasına dikeyim.
Ha, ne dikeceğim de hangisi?
Şunu sökmem lazım.
Ha.
Bu fazla.
Şuna dikerdik işte, o çıksaydı.
Onu çıkartırız canım da saksı olsun.
Şuna ne dikeceksin?
Çileği alayım buradan.
Şuna. Şuna ne dikeceksin?
Ne? Ona kolay. O buraya koyacaklarımızı.
Ayarladın yani onu.
Yo yo, buraya koyacaklarımızı değiştiriyorum ya. Bunu şimdi engelleyecek.
Bak hele. Şu çileği, şunları sök. Şunlar olmuyor.
Burayı komple bir al ala, ben domates şeyi dikeceğim şunları. Burayı komple bir al gayrı.
Şimdi.
He al al al. Dolaba koyuyorum.
<laughs> Soğanı da
Komple al onu sen. Al. Soğanların işimiz olmaz. Kaç lira da soğan.
kaç lira olduğu için mi sanki?
Aman ya.
Evet arkadaşlar, biz herkes soğanını yeni dikerken biz soğan hasadını yapmış bulunmaktayız. Al, için rahat etsin. Söktüm.
Domates hasadı yap.
He?
Domates.
Ne yapayım?
Domates dikecekmişsiniz ya.
He.
Onu yapacağım.
He, soğan hasadımızı yaptık. Şimdi soğanımızın yerine domates dikeceğiz.
Niye açmıyorsunuz?
Ama Aydın bunu katmak lazım.
Oturuyor da.
Çok sert toprağı.
Bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Bahçe toprağı ya bu.
Otur, değiştireceğim.
Rabiş bak çilek de oldu.
Olmamış.
Daha kızarmamış. Millet de hep pazardan geliyor. Peskotsuz pazar almıyorlar Rabiş.
Yapıyorlar.
Her taraf polis. Domateslerimizi de dikiyoruz. Vallahi bu sene zenginik. Çilek, domates, biber. Başka ne vardı?
Hıyar alacağız bir de.
Soğan.
Soğan. Şu biber kırılacak.
Dur.
Bak hele nasıl eğmiş boynunu.
Şimdi iki tane.
Ya şu poşetleri iç içine koyalım.
Çöpe atıyorum ben.
<clears throat> Getireyim mi bıçak? Ha var ya bıçak değil mi?
Var ya bıçak. Bıçak var da çıkıyor canım basınca da.
Şöyle ters çevirelim.
Çıkmaz. Solucan var bir şey olmaz. Onu atalım.
Toprağında mı? <clears throat> Şu domatesler onları kapatır ama büyüyünce.
Yukarı doğru çıkacak ya ben. Biraz
Sen bilin de bence.
tutacak ya, tutsun. Solucana bak. Nasıl solucan olmuş? Hepsine geçer onu.
<clears throat> Ne?
Dur dikelim de öyle.
Ne aynısıymış?
Şeyler, bodurlar, horozlar.
Ha he. Dedim ya aynı diye.
Yok kırmızı.
Kırmızı var mıymış daha evde?
Şu kırmızı değil mi?
Ha varmış. Ben ikisini de turuncu sanıyordum.
Ne kuru yapacağız?
Şu bir rahatlasın yazık. Daracık saksıda.
Streç var mı Şehnaz?
Şüpret.
Streç, sardığım şey falan. Şu çileğin kenarına saralım da bak değiyor toprağa.
Ha yok. Onu alalım. Hadi niye duruyorsun? Hallet de şuraları temizleyin.
Ne yapayım ya? Takıldım kaldım diyor mu?
Niye takıldın?
Şunlar kaldı sonraki aldıkları.
Ha yer yok.
Saksı.
Ne yapacağız?
Ya çilek boşaltacağız.
Şunun bir ortasına bir tanesini dikebilin bak.
Ona dikeceğim, şu beyazı dikeceğim.
Ha.
Aynı olsun yani.
Şu.
Yoruldum ya, gezdir gezdir.
Ben mi gezdirdim gitmeyeydin?
Daha bir daha gidilecek ikindinde.
Yuh. Şaştın iyice.
Okula gitmem lazım.
Şu balkonu halledeyim hadi işini bitir de.
Nereye? Burayı değil mi?
He yıkayacağım şu pasağını.
Yıka şunları kaldıralım. O beyaz şeyi getirelim.
Şu patateslerini ayarlayayım da.
Kaldır kalkalım. Sen onları ayarla. Ben şunu...
Ülkü saksıdan mı istiyor şunlardan?
Şunu kırıldı ya. Şunu suya koy da şuradaki.
Ama tazecik. Eskiden çiçekçi Şerif vardı ya. <laughs> Şimdi de çiçekçi Aydın oldu. Şunu ben dikeyim sonra çillensin de bu çillenmeden olmaz. Öldü mü Aydın o çiçekçi Şerif?
Bilmiyorum.
Sardunyalar burada köşede kaldı vallahi. Şu camı da açsaydık.
O da bırakacak değil ya.
Şu cam engelliyor bunu.
Nihayet arındırabildim arkadaşlar. 10 kova suyuna çamurunu, toprağını. Şimdiye bir sarma patates çapalardım. Ah koyma. Bir daha döktüğüm yüzleyeyim de. Kalan varsa gitsin.
Bu tencereyi de almış.
Aziz Allah ne?
Bu tencere.
Aziz Allah şefaati ya Resulallah. Balkonumuz tertemiz oldu arkadaşlar. Beton olduğuna mis gibi de koktu. Bu arada ikindini de ettik. Allah'tan bugün yemek var da. O yönden rahatım. Gördüğünüz gibi aşağıda yine ana baba günü. Bizim mahallenin halleri. Nihayet iş bitti arkadaşlar ama yorgunluktan öldüm. Esnaftan bir iş görmüş gibi. <clears throat> Bugün kıvırınan zıvırınan çiçeğine gülüne günümüzü geçirdik. Uf, yoruldum bu arada da. Şurada azıcık dinleneyim dedim. Bu videomuz da böyle olsun. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Bir takipçim sade çiçeklerini çeker misin diye yazmıştı daha önceden. Bugün de çiçekleri alıp dikmeye başlayınca hepsini bir yapayım diye böyle bir video çektim, ayarladım. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Sıkılanlar izlemez zaten. Bugünlük de böyle olsun. Bu kadar olsun. Bugün kandil.
İyice olsun.
Allah'ım herkese hayırlı kandiller, hayırlı kandiller dilerim. Herkese nice kandiller nasip etsin. Sağlıkla, sıhhatla, huzurla inşallah. Anneler günü geçti mi geçmedim. Tüm annelerimizin anneler günü de kutlu olsun bu arada. Herkese hayırlı kandiller. Tekrar görüşmek üzere. Nefesim sesim ne çıkmıyor. Yoruldum vallahi esnaftan iş görmüş gibi. Allah'a emanet olun.